Başlıyor muyuz?
Türkiye Cumhuriyeti altmış dört jetiyle Kıbrıs'a müdahale edecektir. Pilot arkadaşlarının hepsi ayrı yerlerde. Kimi İstanbul'da düğünde, kimi Eskişehir'de sinemada. Bir an önce ulaş onlara. Kol komutanı olarak toplanmalarını sağla. Sabah olmadan jet üstünde görüşürüz.
Aa, nereye hocam?
Mebusa Hanım, vazifedir, nöbettir, oğlunuzu seyrek görüyorsunuz. Cumaları hasretle çekiyorsunuz biliyorum. Ama bu gece onu almamız lazım.
Hayırdır?
Vatanın ona ihtiyacı var.
Önce anne, sonra vatan.
Haklısınız ama
Biraz göreydim bari.
o zaman size şöyle ifade edeyim. Başka anaların, evlatların canı için ona ihtiyacı var.
İftiharla, duayla o vakit.